Eski milli futbolcu Ersen Martin hayatını kaybetti. Futbolda Beşiktaş ve Trabzonspor'un da olduğu birçok takımda oynayan 44 yaşındaki Ersen Martin, 4 kez de A milli takım forması giymişti. 23 Mayıs 1979'da Almanya'da dünyaya gelen Ersen Martin, futbola Nürnberg altyapısında başladı. U19 takımında oynadıktan sonra A takıma yükseldi. 1999 yazında Beşiktaş'a transfer oldu. 2006 yazında Trabzonspor'a imza attı. 2004 yılında ilk kez milli olan Ersen, milli formayı 3 maçta giydi ancak gol sevinci yaşayamadı. Allah'tan rahmet sevenlerine başsağlığı.